Ben ceketi ortaya atıyorum. Kimin kalıbına uyuyorsa ona gitsin. Ben ceketi ortaya atıyorum. Kimin kalıbına uyuyorsa ona gitsin. Bu kadar net. Bir bırak bitireyim.
Bir saniye.
Bir bırak bitireyim. Demagoji yapmayın. Tamam. Çok doğru söylüyorsun. Niye saldırıyorsun o zaman? İmam kılığına girmiş müptezel bu saatten sonra beni ve çocuklarımı asla bu yobazlar kandıramayacak. Değerli başkan, inanın bugün sizden ve meclisten bir şey bekliyordum ama olmadı. Üzüntümü ifade etmek isterim. Geçen gün, geçen mecliste Filistin'le alakalı ortak bir bildiri yayınladık. Ortak bir bildiride tüm siyasi partilerin imzası vardı. Gönül isterdi ki bugünkü mecliste de aynı o bildiriye ortak olarak imza atsaydık. Çünkü en başta kınaması gereken Sayın Başkanımızdır. Meclis Başkanımız şu an kendisi. Eğer Mustafa Kemal Atatürk bugün bu cumhuriyeti kurmamış olsaydı, Sayın Başkanımız Yıldırım Belediyesi'ni halkın meclisinden değil, saraydan yönetmiş olacaktı. Bu yüzden bu değerlerimize saygı duymamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, ben de bu konuyla alakalı eğer konuşmazsam vicdani ret yaşarım. Bu yüzden kendime sorumlu addettim ve söylemem gerekiyor. O had size haddini bildirmem gerekiyor diye sizinle de paylaşmak isterim. Değerli arkadaşlar, Ayasofya Camii'nde geçtiğimiz cuma günü imam kılığına girmiş müptezel sözde hocanın Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e pervasızca söylediklerinden dolayı kendisini kınıyorum ve lanetliyorum. Tarih bilmez bu müptezele hatırlatmak isterim ki Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1920'de meclisimizi dualarla açmış, senin gibi yobazlar halkımızı kandırmasın diye kendi cebinden ödediği parayla Elmalı Hamdi Hoca'ya Kur'an-ı Kerim'i tefsir ettirmiştir. Ayrıca bir hususu da hatırlatmak isterim. 3 Mart 1924 tarihinde o maaşını aldığın, emekli olduğun Diyanet İşleri Başkanlığı Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle kurulmuştu. Madem ki Atatürk kafir ve dinsiz bir adam, öyle bir kafirin kurduğu Diyanet'ten yıllarca maaş alıp çoluk çocuğuna nasıl yedirdim be zalim? Bu müptezelden şüpheliyim. Soyu sopu araştırılmalı. Rum mu? Yunan mı? İngiliz mi? Anzak mı? Aksi halde bu cümleleri başka hiç kimse söyleyemez. Bir diğer üzüntüm ise bu konuşma Ayasofya Camii'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın gözleri önünde cereyan ederken kendisinin bu olaya sessiz kalıp tepki vermemesi Beni ve benim gibi toplumun büyük kesimini derinden üzmüştür Sayın Başkanım. Oysa ki Sayın Cumhurbaşkanımıza yakışan o mikrofonu o müptezelin elinden alıp haddini bildirmesi gerekiyordu ama yapmadı. Bu ve benzer yobazlar yıllarca hoca kılığına girip bu ülkede dedelerimizi, babalarımızı kandırıp Atatürk'ü bu topluma din düşmanı olarak gösterdiler. Ama şunu söylemek isterim. Bu saatten sonra beni ve çocuklarımı asla bu yobazlar kandıramayacak. Çünkü ülkenin önünde aydın gelecek Z kuşağı geliyor. Bu yobazlara inanacaklarına inanmıyorum ben. Son olarak şunu söylemek isterim.
Şimdi bir kişinin konuşmasından bahsediyorsun. Bu yobazlar derken imamların hepsini mi kastediyorsun? Neyi kastediyorsun?
Sayın Başkanım ben şu cümlede söyleyeceğim Sayın Başkan.
O zaman bak bir kişiden bahsediyorsun.
Bak şurada söyleyeceğim.
Kategorileştirme. Yani burada
Sayın Başkanım son cümlemde var.
şey yapacağım da evet tamam.
Son cümlemde var. Bu ülkede kaç sefer hakaret oldu? Her bu mecliste oturan tüm meclis üyeleri bana göre sorumludur, onu savunmak zorundadır. Çünkü bu mecliste, onun kurduğu cumhuriyette, onun değerlerinde biz bu meclisi kurmuş ve bu mecliste şu an siyaset yapıyoruz. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum.
Başkanım bir şey söylemek istiyorum. Şahin Bey bir dakika. Bir
Abi bir saniye.
Bir saniye.
dakika, bir dakika. Bir cevap söyledim.
Ben konuşayım ondan sonra.
Bir cevap vereyim sana bir dakika.
Şefik Bey bitiriyor. Şefik Bey.
Şefik abi ben konuşayım ondan sonra abi.
Başkanım özür dilerim. Atatürk bu ülkenin, bu coğrafyanın ortak değeridir. Atatürk üzerinden demagoji yapıp İslam'a, insanlara saldırmak dürüstlük değildir diyorum ben.
Tamam, tamam. Çok doğru söylüyorsun. Niye saldırıyorsun o zaman? Bir bırak bitireyim.
Bir saniye ya. Bir saniye Şahin.
Bir bırak bitireyim. Bak, bırak bitireyim.
Şefik Bey. Tamam. Şahin Bey bitirin lütfen.
Şefik Bey, demagoji yapmayın. Bak ben son cümlemi söylüyorum.
Şahin Bey bitirin. Şahin Bey son cümle.
Son cümlemi söylüyorum. Kimin, ben ceketi ortaya atıyorum. Kimin kalıbına uyuyorsa ona gitsin. Bu kadar net. Son olarak söylüyorum. Atatürk'ün kurduğu bu ülkede kendisini din düşmanı gösteren her kim varsa alçaktır, namussuzdur, vatan hainidir. Nokta. Teşekkür ederim.